Amerika'nın Florida sahilinde ise plajdaki kum nasıl olduysa üzerinde oynayan çocukları kelimenin tam anlamıyla yuttu. Plastik kova ve küreklerle boylarına göre devasa sayılacak bir çukur açan çocuklar birdenbire üzerlerine yığılan kumun altında kaldı. Bir buçuk metrelik çukurun dibindeki dokuz yaşındaki abinin başı şans eseri dışarıdaydı. Bu sayede nefes aldı. yedi yaşındaki kardeşse tamamen gömülmüştü. Ancak on beş dakika sonra ulaşıldı. Fakat ne yazık ki o çeyrek saatlik sürede yapacak hiçbir şey kalmamıştı.
It's a frantic effort to save two children.
Onlarca kişi elleriyle kumu kazdı. yedi yaşındaki kızı kurtarmak için zamanla yarıştı ama olmadı. Florida'da dört kişilik aile için tatil kabusa dönüştü. yedi yaşındaki Sloan, dokuz yaşındaki abisi Maddox'la plajda oyun için çukur açıyordu. Kumda kazdıkları bir buçuk metre derinliğindeki çukurun duvarları bir anda çöküp çocukları yuttu. Maddox'ın başı dışarıda kalmıştı ama kız kardeşi onun altında kalmış ve tamamen kuma gömülmüştü. Babanın çığlıklarına plajdaki diğer insanlar koştu. Onlarca kişi kumu elleriyle kazıp kıza ulaşmaya çalışırken bir kişi acil yardım hattını aradı.
We they have not gotten the child out. They're digging.
Okay, so okay, so when I said what part of the body is trapped, is it the whole body?
Whole body.
Kız çocuğu gömülü olduğu yerden on beş dakika sonra çıkarıldı. Baygındı, hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Plajda Sloan'dan geriye kırmızı kovası kaldı.